bin dokuz yüz on dokuz yılında Kırım'ın masmavi kıyılarında Gurzuf'ta başladı bu hüzünlü hikâye. Cengiz Dağcı için çocukluk Kızıltaş köyünün toprak kokusu ve Kırım'ın güneşli sabahlarıydı. Ancak gökyüzü erkenden karardı. bin dokuz yüz kırk birde İkinci Dünya Savaşı kapıyı çaldığında kendini Ukrayna cephesinde buldu. Almanlara esir düştüğünde başlayan o korkunç yıllar onu vatanından koparıp Avrupa'nın karanlık kamplarına savurdu. Savaş bittiğinde geride ne bir ev ne de bir vatan kalmıştı. bin dokuz yüz kırk altıda Londra'nın sisli ve yabancı sokaklarında ebedi sürgün hayatı başladı. En ağır işlerde çalışırken, bir lokanta mutfağında bulaşık yıkarken bile aklı hep o yasaklı topraklardaydı. O, vatanını kelimelerle yeniden inşa etmeye karar verdi. Hiç görmediği Türkiye'nin Türkçesini anamın dili diyerek sahiplendi. Yazdığı her satırda Kırım'ın acısını, Tatar halkının çığlığını dünyaya duyurdu. Yurdunu kaybeden adam ruhunu Türkçesiyle korudu. iki bin on birde Londra'da hayata gözlerini yumduğunda bir asırlık hasret nihayet dindi. Naaşı çok sevdiği Kırım topraklarına kavuştu. Bugün Cengiz Dağcı sadece bir yazar değil, vatanını kalbinde taşıyanların sönmeyen meşalesidir.